Dağlar gibi yükselen Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen. Ula bizimdir Beytüşşebap, Kör Tuzla, Çemişgezek. Anadolu sadece İstanbul, İzmir değil diyen Yavuz Bülent'in dilinde Dedem Korkut Şafağı'dır. Selahaddin Eyyubilerin kılıcından Koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Nihal Atsız'ın geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Elif dergahında, mim kapısında seni istemektir ille de seni. Aşık Sefai'nin şiirinde ille de sen olmaktır bu vatan. Evet, bir Elif, bir Mehmet olmaktır bu vatan. Mustafa Kemal'in kansı yıkılıp kaldığında Elif olmaktır mesele. Koca başın yerine kendini koşan. Mehmet'imin cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır vatan. O suyu elinin tersiyle içerek bakışlarıyla şehadete uzanan, Kınalı Ali'leri yetiştiren ana olmaktır Elif. Erzurum tabyalarında Nene Hatun olmaktır. Kazma kürek demeden ne bulduysa çağlayan, bazen bazen iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyi kaldıran koca Seyit'tir Mehmet olmak. Anafartalarda her biri tek başına bir tarih yazan. Anadolu, ana doğmuşsa eğer Elif'tendir. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer, o da Mehmet'tendir. on dokuz Mayıs'ları, otuz Ağustos'ları, yirmi dokuz Ekim'leri bayram yapan, bayramının adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır toprakları vatan kılan. Buyurun o zaman, dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.